Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Legend, Legend Kılıç Simulator oynayacağız arkadaşlar. Gör, biliyorsunuz önceki oyunum Saç Simulator'da, saç Shampoo Simulator'da saçlarımızı uzatıyorduk arkadaşlar.
Evet.
Bu oyunda da bu sefer kılıç, yani kılıç çekiyoruz, para kazanıyoruz. Bence çok güzel bir meslek. Bayağı işimize yarayan bir meslek.
Yani işimiz gibi var.
Ha bu arada arkadaşlar, arkadaşlar kendi karakterimi de bir değişim yaptım. Çünkü neden diye neden diye sorarsanız, yani ücretsiz malzemelerle kendi karakterimi tasarlamıştım. Bu sefer değişik değişik kodlarla ya da Robux'la, Robux'larla aldım. Kendime öz bir karakter olması için arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ama o yüzden de biz şimdi bir video çekiyoruz.
Oo.
Ve dünyalar kadar.
Evet.
Örümcek oyunu da.
Ha arkadaşlar bu arada bir tane örümcek oyunu buldum. Bayağı zevkliydi. Kardeşimle falan yarın çekebiliriz, bakacağız.
Evet.
Yarın kardeşim de oynar. Aa bu arada shop mop yok mu?
Ama annemin telefonundan oynayalım.
Arkadaşlar bu arada havalı oldum mu?
Değil mi?
Evet, havalı oldum mu söyleyebilirsiniz. İyi olmuş mu yoksa bence bayağı güzel.
Evet. Söyleyebilirim.
Gözlük ve kulaklık yapıyor. Arkadaki değişik değişik şey de güzel.
Evet.
Gel ilk önce şimdi A shop burasıymış. Biraz daha kasalım.
Bu sarı yer.
Evet, sarı yer. Oo.
Çok
Oo, bir sürü var. Biz niye almamışız bunları ki? Oo, mor, mor kılıç.
benim en sevdiğim pembe.
Pembe de alacağız aynen, pembe de alırız. Oo, dört dört veriyor arkadaşlar. Çok efsane bir şey.
Pembe var mı?
Tak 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 tak. Abi efsane kasıyorum şu an. Feci kasıyorum. Ay. Ya böyle bu tarz simülasyon oyunlarında arkadaşlar çok gaza geliyorum. Daha iki yüz oldu. Girelim bakalım başka ne varmış. Ondan sonra şu kırmızı kılıcı alıyoruz. Oha. Çüş. Bu ne? La değişik değişik dark.
Yok.
Dark aldık. Oha, bu kaç veriyor? He Asya'cığım, kapasitemizi de arttıralım mı?
Hı hı.
Tamam, bir kere daha para harcayalım. Tamam. Şimdi kapasitemizi de arttıracağız. Çünkü hemen doluyor. <laughs> Bakın bu muymuş?
Ele voli voli voli. Oha.
Cool.
Aa bak biz biz bun, bundayız. Değişik bir oyun arkadaşlar. La iki yüz istiyor. Hoppa. Biz pat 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 kasıyor muyuz Asya?
Evet, kas, kasmıyoruz.
Pat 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 pat. Aa arkadaşlar buraya gelin. Belirli bir noktaya sene böyle bas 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 yapın.
<laughs> Arkadaşlar, video çekerken de siz de bizimle birlikte video çekin ve kanalımıza like atmayı unutmayın.
Oo! Aynen siz de. Evet arkadaşlar siz de benimle beni arkadaşlığa ekleyerek arkadaşlar
Hı hı.
benimle birlikte videolar çekebilirsiniz.
Evet, çekemezsiniz.
Çekebilirsiniz.
<laughs>
Bak yerim ben seni. Çocuk. Çocuk bak yerim seni.
Çekemez böyle.
Oo altmış veriyor Asya'cığım.
Aa, yaklaşamıyor abicim. <laughs>
Aa, aa bak bunları öldürüyor.
Aa, bunu bak, aa bak, bunu öldürmüyor.
Allah. Bana bir vurdu uçtum Asya.
Değil mi?
Evet.
Öldürmüyorsun.
Aa şapkamla saçım maçım yerde kaldı. Bak çocuk seni döverim ha çocuk.
Oo.
Çocuk gel buraya.
Tık tık tık.
Kaç paramız oldu bir bakalım. beş yüz elli yüz.
Çekin.
Abi ne saçma sapan oynuyoruz Allah aşkına. Oba. Aa bak yeşil eller. Pembik el yok mu?
Aa, pembe kel.
Bu neymiş?
Yok mu pembe kel?
Oo bak eldiven geldi. Pembik, pembik el de var. Aa bak şöyle buralara falan atabiliyor sanki. Ne yaptık az önce? Bir şey yaptık he.
Aa, pembe kel var mı?
Yok da bir bakayım tekrar Asya.
Bak.
Var mı yok mu? Kenka. Kenka oğlum bak seni döveyim oğlum. Oo bak alevli alevli bir şey. Hadi ama biz pembikli bir şey almak istiyoruz. Pembikli pembikli Asya için.
Evet. Evet. Bir tane yeşilli yeşilli bir şey aldık. Bir tane de pembikli pembikli bir şey almak istiyoruz.
Arkadaşlar şurada da evet.
Ya yeşil bu.
Bekle bakayım.
Ya en kötü.
Bir foto çektireyim.
Pembesini istiyorum. Pembe.
Hop bam. Tamam. Arkadaşlar devam ediyoruz şu an. Aa, aa bak. <laughs> Adama bak. Aa, kedi almış, biz de alalım mı?
Hı hı.
Bekle şu parayı da satalım. Kedi al almış. Nereden aldın lan çocuk? Çocuk bak seni döverim.
Ha, oradan almış.
Aa evet orada var. Aa daha çok zıplıyoruz. Na nasıl oldu bu? Aa kırmızı. Oha. Aa iki kez havaya zıplamaya basıyorsunuz arkadaşlar. Boşluk tuşu. Open E. Biz açabiliyor muyuz?
Evet ve ve şimdi
Açamıyormuşuz. Ya böyle zıplayabiliyormuşuz ya biz niye kaç saattir?
Kaç saattir bu kadar uğraşıyoruz. Aa, herkesi döverim Asya.
Aa, aa, herkesi dövme bence.
Pata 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 pata.
Onlar bizim arkadaşlarımız.
Oy! Bak bak ne oldu? Totişim kalktı lan. Aa, keltoş kaldım. Ha?
Keltoş, keltoş, keltoş.
Oo. Arkadaşlar biraz daha kasalım.
Çıplak keltoş, çıplak keltoş.
Hey, ciblak. Ciblak diyoruz biz ona, ciblak.
Cıblak keltoş, cıplak keltoş.
Bakayım.
Cıplak keltoş.
Aa bak pembik el.
Ben bir kere aldım.
Bu videoda alacağız o pembik eli.
Ben bir kere aldık mı?
Aa bekle ama elini çek.
Gitti mi o?
Arkadaşlar biz biraz kasıp geliyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ve bin K kastım şu anda. Baya baya basıyoruz değil mi Asya?
Şimdi ise ben bir şey aldım.
Evet, pembe eldiveni alacağız.
Evet.
Çok Allah.
Ben kendime aldım.
Çok Arkadaşlar bu arada her videoda Allah dediğimi duyarsınız.
Bir şey.
Allah böyle geriliyorum arkadaşlar, niye diye soracaksınız.
Pembe.
Evet pembiş. Pembik yerler şaplak atarız ha.
Pembe elle elle pembecik pembe.
Bakın arkadaşlar böyle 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 basıyorsunuz. Asya şey yapalım mı? D N A'mızı geliştirelim. D N A, D N A geliştirebiliyoruz arkadaşlar.
Oh, evet.
Az önce de görmüştünüz. Ve buna kısa buna buna arkadaşlar kısaca aa evet pembe şey alacağız.
Orada. Aa, pembe.
Pembik.
Pembe aldık. Aa, pembe paralı değil mi?
Evet paralı değil. Aa yeşilli meşilli bilmem neyli neyli yerler. Necikli necikli. Necikli necikli. Yeşilli mecikli de. Pembik. Her şeyimiz pembik.
Pembe.
Oo her arkadaşlar herkes şu an bayağı bir kasmış durumda.
Şey. Pembe.
Aa burada kral kim? Oo elli coin.
Pembiş. Her şeyimiz
Arkadaşlar elli elli coins yeri var bu arada.
pembe.
Aa evin içine girdim.
Ne?
Evin içine girdim oha.
Orada kaldık.
Allah Allah Allah.
Evin içine mi girmek istiyorsun?
Evet istiyorum. Ah.
Evin içine
Aa beni itiyor.
Evin içine girmek istiyorum.
Arkadaşlar. Ve bu sizin için. Aa, oo, ne aldım öyle?
Hadi, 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 hadi.
Arkadaşlar elli coins aldım. Değil mi? Bak bak.
Diyor, diyor,
Bak Asya bunlar da şaplak atıyor.
diyor, diyor, diyor.
Aa kıyafetine bak. Türk. Türk şeysi var. Arkadaşlar bu arada bana
Aa, pembe mi var Kıyafetimizde.
Evet, bu arada bana eğer bir avat şey yani Roblox karakterim için değiştirmek için bir şey bir şey önerebilirsiniz.
Aa. Evet, bir şey söyleyeyim.
Yani bir malzeme falan önerebilirsiniz isterseniz.
Evet.
Aa, dört yüz olmuş.
Mua yapabilirsiniz. Beni öpebilirsiniz. Mua diye.
<laughs>
<laughs> Ama öpebilirken mua yapın.
Oo, dört yüz para kazandı. Neyse arkadaşlar, yavaştan videonun sonuna gelelim. Bugünlük Asya ile birlikte kılıç kasmacık oynadık.
Evet.
Daha fazla video gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Kardeşimin kanalında kardeşimin kanalını bekle kardeşimin kanalını da video sonuna koyacağım.
Ay benim bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ve bay bay. Like atın.
Evet, like atın bu arada, he, videoyu beğenin. Bay bay.
Bay bay.